Leblebi koydum tasa kız annem, doldurdum basa basa kız annem, doldurdum basa basa kız annem. Benim abiyem çok güzel kız annem, azıcık boydan kısa kız annem, azıcık boydan kısa kız annem. Hop ninnayı, ninnayı kız annem. Ulan ne kadar büyük ya.
Erman Kuzu çıktı, sen de fırla aşkım.
Ee, bir tanem ben işe gidiyorum.
İyi çalışmalar kocacığım.
Ee, teşekkür ederim aşkım. Aa, günaydın Erman abi.
Günaydın yüce insan, ne yapıyorsun sen? Hala çıkmadı mı araban servisten?
Ya maalesef çıkmadı Erman abi.
Niye lan? Kaç hafta oldu sen onu servise vereli? Ya Gökhan'ım ben sana söylüyorum bu servisler seni düdüklüyorlar diye inanmıyorsun. Dinlemiyorsun Erman abini. Bırakma dedim ya. Ben sana ne dedim? Servisler çok para yazıyor. Ama sen hala sahtekarlık peşindesin. Dinlemiyorsun Erman abini.
Ya doğru söylüyorsun da ya İngiltere'den yedek parça bekliyorlarmış, biraz gecikmiş o yüzden abi.
Yedek parça mı? E, gerçeğine ne olmuş peki? Orijinalini?
Vallahi hiç bilmiyoruz abi. Hani sen o gün arabayı komple söküp yolun ortasına sermiştin ya.
Evet.
Ha, büyük bir ihtimalle yokuş aşağı ya da rüzgardan falan kayboldu parça.
Ha. Ya boş ver, takıntı yaptığın şeye bak. Hadi atla atla. Seni bırakayım iş yerine kadar.
Nereye atlayayım abi?
Nereye atlayacaksın lan? Bisikletin arkasına tabii. <laughs> Allah Allah. Gel sırtıma atla yani. Sabah sabah. Bak bugün çok neşeliyim. Gel hadi gel.
Ay, yok yok abi ben hiç binmeyeyim, otobüsle gideyim. Seni rahatsız etmeyeyim. Ee, abi biz bu arada sana bir şey sormak istiyorduk. Biz bu hafta sonu bahçede...
Kaç saat otobüs bekleyeceksin şimdi durakta? Atla ben seni bırakırım beş dakikaya. Hadi gel.
Ay yok yok abi ben hiç binmeyeyim, biraz ağırım. Ya aslında bende hiç yağ yok. De biraz kemiklerim ve kas yapım çok güçlü olduğu için ağır çekiyorum. Gelmeyeyim abi. Teşekkür ederim.
Gökhan. Gökhan. Erman abini hiç tanımamışsın galiba. Gel bakayım şöyle.
Ha, e, tamam, tamam Erman abicim.
Çık şuradan.
E, e, sinirlenme, <laughs> geliyorum.
Bak Erman abinle konuşmalarına dikkat et hanımının yanında. Beni bozuyorsun. Beni bozuyorsun.
Yok amacım bozmak değil. Özür dilerim yani eğer seni kırdıysam.
Lütfen, lütfen diyorum. Erman abinin bacakları He-Man bacaklarıdır bak. Bütün postanede benim lakabım odur. yirmi senedir pederle mücadele ediyor bu bacaklar. Sen biliyor musun? Değilsen şu evi arkama bağlasınlar rampayı çıkmasam namerdim ya. Namussuzum, kalektirsizim ya. Yalan söylemem ben bu konularda. Sekidir ağır mı zannediyorsun oğlum?
Estağfurullah abi, olur mu?
Ağır mı zannediyorsun sekizini?
Estağfurullah Erman. Erman abi, Erman abi, Erman abi, Erman abi ne yapıyorsun? Erman abi. Oh. <laughs> Evet, evet, evet. Tamam. <clears throat>
Bir dakika ya.
Bu çantada taş mı var oğlum?
Yok abi, dedim sana benim kemik ağırlığım biraz... İyi, iyi misin Erman abi?
Dur dur. Sen ne kadar kuvvetliymişsin. Demek ki kasların öyle senin yani.
Benim kemik yapım biraz evet yoğun abi, o yüzden.
Hadi hadi geç kalıyoruz. Atla gidelim bisiklet hadi.
Ben atlayayım mı?
Hadi bin o zaman aşkım. Yolda giderken davet edersin kuzuları partiye.
Aa, tamam, çok iyi fikir, tamam. Tamam geliyorum Erman abi. Tamam bir tane. Erman abi oturuyorum, dikkat et.
Otur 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 otur. Çıktın mı? Aferin.
Evet hazırım abi ben.
Ya Allah belanı <laughs> vermesin senin. Oğlum kız gibi oturma lan. <laughs> Lan. Ayağı bak şu ayağını, şu ayağın bir dakika, bir dakika dinle beni. Şu ayağını al bu tarafa at, bu tarafa at. Dur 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 dur.
Abi ama atmaya...
Ya, ya Gökhan kız gibi oturuyorsun, kız gibi.
Dur, a... Abi dur, atmaya çalışıyorum.
Ha şöyle dur.
Tamam abi.
Ne yaptın? Üniformayı kirlettin lan.
Özür dilerim abi, tamam oldu.
Kendine dikkat et.
Sildim, tamam abi. Ben...
Bak sevmem ben öyle şey. Ben abiyeyle bile öyle yüz göz olmuyorum. Arkada abi öyle oturuyordu. Kız gibi oturuyorum. Hazır. Hazır tut.
Evet, tamam tamam ben hazırım.
Dengeyi bul dengeyi. Gökhan'ım hazır mısın?
Ha, hazırım Erman abi.
Sıkı tutunuyor mu?
Evet tutunuyorum Erman abi.
Aferin. Yemin et.
Allah belamı versin.
Bak bu da bu işi iyi kıvırdı ha.
Tamam ben hazırım abi.
Hadi bakalım. Hadi kazamız mübarek.
Tamam ben...
Dur ağırlığım çok bastırma Gökhan'ım bir dakika. Bir dakika taşı, bir dakika kalk kalk kalk.
Dur abi ben onu kaldırıyorum. Evet tamam.
Dur ha. Hazır.
Arkadan biraz itmek gerekiyor seni. Evet.
Dur.
Evet. Evet abi.
Evet.
Evet.
Gökhan'ım.
Evet. Evet.
Ha bir dakika hayırdır lan?
Evet. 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 Evet.
Oğlum bir dur lan.
Ay. Ah. Ah benim benim benim. Ah, evet.
Allah Allah ya.
İyiyim iyiyim biraz galiba. Şu dikliğe geldi benim biraz.
Ya kendine biraz dikkat et, sarılıyorsun ahtapot gibi. Hayırdır?
Abi sen kaldıramadın bisikleti buradan, gördük hepimiz gördük.
Hayırdır? Lütfen ama bak bu bana zimmetli, ne yaptın ya?
E anladım abi de taşa sıkıştırdın herhalde, orada bir şey yaptın. İyiyim iyiyim bir tanem. Kayıt nerede benim çantam? Aa, bu çantam burada.
Çantana şimdi tövbe yarabbim. Dur.
Tamam bir tanem.
Dengeyi niye bozdu ki bu? Ya Gökhan'ım dik durmuyorsun. Dik durmuyorsun, dengemizi bozuyorsun ya.
Abi daha nasıl dik durayım? Araya çantayı koymak zorunda kaldım. Belki ondan dengemiz bozuldu.
Gökhan yalan konuşma kardeşim benimle. Yalan konuşma. Yalan söylüyorsun.
Abi yalan söylemiyorum.
Yemin et.
Ben yani şimdi gerçekten sahiden yalan söylemiyorum ya.
Bak. Şimdi sen yalan söylediğin zaman hep böyle höylü möylü konuşuyorsun. Doğruyu söylediğin zaman bu kadar duraklamıyorsun. Hemen paslatıyorsun Allah belamı versin diye. Yalan söylüyorsun ya.
Ya yalan söylemiyorum abi ya.
Bisiklet dengedir Gökhan. Arkamdan böyle tutunacaksın. Sen el kol hareketi yapma. Dümdüz dur. Dümdüz durmazsan biz bir şeye varamayız. Gel arkama otur ineyim seni.
Tamam abi bilmiyorum ben bisiklete falan, otobüste gideceğim yani gerçekten binmek istemiyorum.
Ne diyorsun sen ya? Ha?
Yok bir şey.
Bir dakika, bir dakika.
Yok.
Ben burada görevimi yapıyorum. Sen nasıl beni arabanla alıyorsun? Aynı şeyi yapıyorum. Ben otobüsten seni götürmüyorum dedi mi? Bir kere söylerim. Duydun mu beni?
Tamam abi.
Bin hadi. Bin. Düzgün dur.
Bir tane şunu tutar mısın?
Tamam, tamam tutuyorum. Dikkat.
Tamam abi ben atlıyorum. İyiyiz değil mi?
Tamam.
Tamam hazırız.
Devlet meselesi oldu lan bisiklete binmen.
Ay ama ay
Tamam.
Hazır ol.
tamam.
Alabilir miyim hayatım?
Tabii tabii tabii. Sıkı
Araya koyacağım çünkü.
Seval Hanım parazit yapmayın.
tutun, sıkı tutun.
Hadi geçin arkaya hadi.
Evet abi.
Düzgün dur.
Hadi hayatım.
Bir dakika. Orada ne diyor arkadan lan?
Ya, itmiyorum abi ben sadece...
Ne diyor arkadan lan? Ha şeyleymiş dur.
Hadi hayatım.
Hadi bir tanem.
İyi, iyi çalışma. Aman aman. Aman.
Evet abi kusura bakmayın.
Tamam.
Evet iyiyim, iyiyim ben iyiyim.
Tamam canım. Hadi iyi çalışmalar. Size de kolay gelsin Erman Bey.
Görüşürüz bir tanem, dikkat et kendine.
Görüşürüz canım. Hoşça kal canım.
Tamam eğer bir şey olursa tamam yolda telefonlaşırız zaten.
Tamam.
Koçum bitti mi vedalaşmanız?
Tamam.
Bitti mi vedalaşmanız?
Bir bitti. Bir, bitti, bitti Erman abi bitti.
Bu nedir ya? Sanki askere gönderiyoruz yani Seval Hanım. Bu kadar da olmaz ki yani. Ne yapışıyorsunuz birbirinize sabah sabah? <laughs> Allah Allah. Arkadan da su dökmeyi unutmayın. <laughs> Ayağını kaldır, dengede dur.
Tamam.
Bak, bisiklette dengede duran kazanır. Duydun mu beni?
Tamam abi, tamam ben dengede duruyorum.
Hadi.
Görüşürüz ben. Abi, abi, abi.
Anam, anam yürü.
Aa!
Ya Allah belanı vermesin senin ya.
Abi! Ben bir şey yapmadım. Bu sefer ben bir şey yapmadım abi. Ya, ya yarım metre oldu gidelim, iki kere düştük.
Ya ayaklarını kontrol edeceksin.
Abi ben ayaklarımı kontrol ediyorum ama sen bisikleti kontrol edemiyorsun. Ben...
Bana bağırarak konuşma, o kızlık yok. Gökhan'cığım kazan mübarek olsun. Allah'ını seversen ayaklarını yere sürtme. Lütfen ya.
Abi ben şu anda dengeyi sağlamak için yardımcı olmaya çalışıyorum Erman abi.
Sen dengeyi bana mı öğretiyorsun Gökhan? Bana mı öğretiyorsun? Sen ayaklarını yere sürttüğün zaman bu kısmı öne doğru kaydırmış oluyorsun ve dengeyi kendin kopartıyorsun. Sen aerodinamik diye bir şey duymadın mı?
A- a- aerodinamik diye bir şey duydum evet ama abi ben eğer ya ayaklarımı yere koymazsam sen buradan rahat kalkamayacaksın, onu görüyorum yani o yüzden.
Gökhan öyle öyle konuşma oğlum sabah sabah. Bak ne kadar neşeli çıktım evden türkü söyleye söyleye. Aldın neşemi götürdün arkadaş ya. Bir daha beni tehdit falan etme böyle. Ben otobüste giderim, ben otobüste giderim. Git otobüste git. Git otobüste git.
Ya gidiyorum abi o zaman ben otobüse gideyim ya, tamam gidiyorum.
Bir sana bir insanlık yapıyorum. Bu mu karşılığı? Düzgün dur.
Tamam.
Seval Hanım hadi Davos'a gitmiyor. Siz de vedalaşın vedalaşın hadi. Düzgün dur.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Ya şu ağırlığını tutma yürü.
Ee,
Şuradan çıkalım da neşeli neşeli ya. Bugün o kadar neşeliydim. Neşemi aldın götürdün ya. Neşemi aldın götürdün ya.
abi benim ne suçum var, benim ne suçum var ben sen...
Senin suçun şarkıya girmemen. Son iki üç dört. Leblebi koydum tasa kız annem söyle.
Leblebi koydum tasa kız annem.
Doldurdum basa basa kız annem.
Doldurdum basa basa kız annem.
Basa, bak güzel. Benim abiyem çok güzel kız annem.
Benim Seval'im çok güzel kız.
Annem.
Azıcık boydan kısa kız annem.
Azıcık boydan uzun kız annem.
Kız kısa kısa oraya uzun <laughs> geliyor, doğru söylüyor.
<laughs>
Son iki, üç, dört diyoruz burada hep beraber. Hop.
Son, iki, üç, dört.
Dört. Hop ninnayı ninnayı kız annem, gel oynayı oynayı kız annem.
Bir kız annem, hop ninayı oynayı kız annem, hop ninayı ninayı.
Hop ninnayı ninnayı kız annem, gel oy. Tizden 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 geleceksin. Hop ninnayı ninnayı kız annem. Selenin oraya doğru bak, dengede dur diyorum.
Abi bakmaya çalışıyorum.
Öküzlük ediyorsun ya.
Abi çöp tenekesine çarpacaksın Erman abi.
Ya ayakların kaldır ya.
Ya ayaklarımı kaldırıyorum abi, sen bak ayaklarımı sürtmezsem duramıyorsun ki.
Allah. Lan bir dakika lan.
Aa!
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.